Sonunda aylardır beklediğimiz, teorisini yapıp doğru bildiğimiz Titan TV Man geri döndü. Skibidi Toilet ilk defa 2 part olmak yerine 3 part olarak yayınlandı. Ve sizlere bir sır daha vermek istiyorum, yaklaşın. Öğrendiğim gizli bilgilere göre galiba 68. bölüm yerine 4. part yayınlanacak. Hayır hayır hayır, şaka yapmıyorum. 68. bölüme daha çok var. Bir sonraki bölümümüz 67. bölüm 4. part olacak. Bu gizli bilgiyi sizlere verdiğim için aşağıdan video like atmayı ve kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlar kısmında teorilerinizi benimle paylaşırsanız bir sonraki videomda sizin de teorilerinizi okuyacağım. Şimdi teorilere geçmeden önce DaFuq'un bu şekilde fotoğraf paylaştığını göstermek istiyorum. You think you are winning. Yani kazandığınızı mı zannediyorsunuz? Ve bu ekran Titan TV Man'in ekranı. Şimdi 67. bölüm part 3'e geçebiliriz. Burayı zaten biliyoruz. Görmüştük. Burada gerçek G-Man Skibidi Toilet gelmişti. Buna sahte diyenler vardı. Ama gerçek, onları da kanıtlayacağım. Ve burada Profesör Skibidi Toilet bize, yani Titan kameramanı öldürürken bir anda Titan Speakerman araya giriyordu ve burada maalesef ki Titan Speakerman çok büyük fedakarlık yapıyor ve reaktörüne hasar alıyor, görüyor musunuz? Tabii Titan kameraman bunu bilerek yapmıyor. Profesör Skibidi Toilet televizyon özelliğiyle onun aklına giriyor. Bakın Profesör Skibidi Toilet bu şekilde bir kırmızı ışıkla Titan kameramanı kendini öldürtmeye çalışıyor. Ve bunu da 41. bölümde Skibidi Tuvaletler geldiğinde Titan TV Man burada ortaya çıkıyor ve demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Burada kırmızı ışıkla Skibidi Tuvaletlerin aklına giriyor ve onları kendi kendine intihar ettirtiyor. Bakın herkes kendi sifonunu çekiyor. Ve burada da bu şekilde kırmızı ışıkla kendi kendini öldürmeye çalışırken, evet burada reaktörüne çok büyük bir hasar alıyor Titan Speakerman ama yine de kendini öldürmeye devam ediyor. Titan kameramanın kendini öldürmesini engellemek için eline bir bıçak alıyor ve bu şekilde koluna batırıp kolunu ortadan ikiye ayırıyor ve kendini yumruklamaya devam ediyor çünkü onun zihnine girmişti. Burada da en güçlü ışık mor ışık devreye giriyor. Ve devam ettiğimizde bakın burası çok önemli, bıçağı hoparlörüne takıyor. Ve bu ses dalgalarını kullanarak bıçağı hızlıca Profesör Skibidi Tuvalet'in televizyona vuracaktı. Ama işler planlandığı gibi gitmiyor. G-Man tuvalet araya dalıyor ve Titan Speakerman'ı vuruyor. Ama tam o sırada araya Titan kameraman giriyor şu an. Parazitli gibi bir şey. Çünkü mor ışık kullanıyor. Ve burada kendimizi bir tebrik edelim arkadaşlar. Kendimize bir alkış alalım. Çünkü burada gücümüzü ilk defa toplayıp Profesör Skibidi Tuvalet'e karşı savaşıyoruz. Ama maalesef ki burada bizim füzelerimiz bir işe yaramıyor. Şimdi o bahsettiğim kısım.
bir saldırı geliyor. Bakın tam burada bir bıçak geliyor. Bakın şöyle başlattım, durdurdum. Bıçak bir anda televizyona çarpıyor ve televizyon patlıyor. Ama bizim attığımız füzeyle patlamıyor. Niye? Ve nedense Profesör Skibidi Tuvalet'in televizyonunu etkisiz hale getirmek için bıçak kullanıyoruz. Hemen bölüm 47'e geldik ve burada Titan TV Man'le G-Man Skibidi Tuvalet'in kavgasını göreceğiz. Geliyor, hazır mısınız? Bakın burada ateşlerle Titan TV Man'e vuruyor. Şimdi daha da yaklaştı. Tam burada televizyonla ışın attığı halde hiçbir işe yaramıyor. Ama arkadan Titan Speakerman gelip bıçağı sapladığı anda televizyon bozuluyor. Ve Titan Speakerman de burada televizyonun bıçakla bozulacağını bildiği için tam onu kullanacakken araya G-Man Skibidi Toilet giriyordu ve bu işi mahvediyordu. Ama televizyonların bıçakla bozulduğunu bilen bir kişi daha var. Ve o da kim mi? Geliyor, hazır mısınız arkadaşlar? Titan kameraman mı? Hayır, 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 hayır. Titan Woman mı? Hayır, hayır, hayır. Hiçbirisi değil. Öyle birisi yok gerçi ama tam olarak siyah dumanın ardındaki o kişi. Bu arada G-Man neden kaçıyor onu da söyleyeceğim. Önce şunu söylemek istiyorum. Teorilerimiz burada tutuyor ve siyah dumanın ardındaki kişi Titan TV Man geliyor. Ve sonunda beklediğimiz upgraded Titan TV Man'i görüyoruz. Çok seviniyoruz. Ve hemen eski videolarıma geliyoruz. Tam 3 hafta önce yüklediğim bir video. Şimdi ben susuyorum, sadece video konuşsun, siz de izleyin. Profesör TV Man'in burasında bir yaka kartı görüyoruz arkadaşlar. O yaka kartını iyice zoom attığımızda bir televizyon içinde de tuhaf tuhaf bir şeylerin yazdığını görüyoruz. Bunun ne olduğunu çözdüm, şimdi söylüyorum. Görüntüye ayna görüntüsü verdiğimiz zaman terse dönüyor ve burada 67 sayısını görüyoruz. Yani Skibidi Toilet 67. bölüm. Peki niye orada 67 yazıyor? O 67.
Acaba niye?
bölümde neler olacak? Hemen açıklıyorum. Burada bakın arkada bir şey açılıyor ve kocaman bir ışık geliyor.
Geliyor.
Kocaman bir karakter geliyor. Ve sesleri dinlediğimizde Titan TV Man'in sesini duyuyoruz.
İşte bu bebeğim Titan TV Man'in ta 3 hafta önceden biliyorum.
Burada 67. bölümde Titan TV Man'in geri döneceğini... Peki bunları nereden biliyorum? <laughs> Onlara da sormayın. Sadece like atın yeter. Bu arada Titan TV Man'in ilk gözüktüğü yerde burada bir şeyler dediğini duyuyoruz değil mi? Ama ne dediğini anlamıyoruz. Şimdi videoyu geri sardığımda duydunuz mu? Where are you going tarzında bir şey diyor. Yani nereye gidiyorsun diyor. Ve burada G-Man Skibidi Toilet korkuyor ve kaçıyor. Ama Profesör Skibidi Toilet hala burada. Bölüm 65'e geliyoruz. Titan kameramanla Titan Speakerman'in Skibidi Toilet'lerin base'ine geldiği zaman ama burada fark ettiğiniz gibi G-Man Skibidi Toilet duruyor. Yani kaçmıyor ama Profesör Skibidi Toilet siyah dumanla ışınlanarak kaçıyor. Ve bu bölümün sonunda ne olmuştu?
Kaçmayan kişi yani G-Man Skibidi Toilet sahte çıkmıştı. Ve evet, anladınız değil mi? Burada G-Man Skibidi Toilet kaçtığına göre G-Man Skibidi Toilet gerçek ama kaçmayan Profesör Skibidi Toilet sahte. Bu şekilde de Profesör Skibidi Toilet'in burada sahte olduğunu kanıtlıyoruz. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Çok güzel elektrikli bir kılıç görüyoruz bu arada burada. Bakın Titan TV Man'in kılıcı ve etrafında elektriklerin, şimşeklerin çarptığı bir şey görüyoruz. Çok upgrade olmuş ve güm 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 direkt içinden geçiyor. Abi bu bölümü bayağıdır bekliyordum. Ve oh, bir şey daha diyor, duydunuz mu? Bu arada G-Man'in tam kaçtığı sırada burada Titan TV Man bir şey daha söylüyor. Yani bir şey daha söyleyecek. İyi dinleyelim. Bir şey diyor, duydunuz mu? Ve bunu geri sardırdığımızda Your life ends now diyor. Yani artık hayatınız sona erdi diyor. Ve burada kırmızı ışığını açtığında onu tamamen yakıyor. Bir de ne dediğini tersten dinleyelim. Still alive tarzında bir şey diyor. Yani hala sen yaşıyor musun lan diyor. Ve güm kafasının içinden kılıcını sokuyor. Ama yine hiçbir şey olmuyor çünkü sahte. Yepyeni bir reaktörle onu yakıyor tamamen. Burada eritiyor, yüzü tamamen paramparça oluyor. Ve içinden klonları, parazitleri, her şeyi görebilirsiniz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Tekrar göstermek istiyorum. Bakın. Resmen bir klon. Burada bir şey daha diyor. Ve buraya geri sardırdığımızda That's all, yani hepsi bu kadar diyor. Ve bu şekilde Part 3'ün sonuna gelmiş oluyoruz. Titan TV'ye biraz inceleyecek olursak bayağı bir upgrade almış. Bakın kafasında taç var, pençeleri arkasında, artık arkası da daha güçlenmiş. Reaktörü zaten ayrı güçlenmiş. Aşağısında, sağında, solunda, önünde, arkasında her yerinde televizyon var. Yani toplam 1, 2, 3, 4, 5 tane gördüğümüz televizyon var. Ve son olarak benim önceki teori videomda bakın burada 67 yazıyor. Hatta 067. Bu baştaki sıfırın anlamını şöyle düşünüyorum. Skibidi Toilet 3 basamaklı, yani 100'den fazla bir bölüm olacak. Yani 2 basamaklı olsa oraya 0 koymazlar. Direkt 67 yazarlardı. Ama 100'den fazla bölüm olacağı için 0, yani 3 basamaklı bir şey yazmışlar. Ve sizlere dediğim gibi 67. bölüm bitmedi. 4. part gelecek. O yüzden part 4'te ne olacağını söyleyeceğim. Bakın burada televizyonun üstünde 2 tane bir anten görüyoruz değil mi? DaFuq Boom'un kendi internet sitesine geldiğimiz zaman Böyle yeni eklenmiş bir fotoğraf görüyoruz. Ve bu fotoğrafa dikkatli baktığımızda TV ırkını görüyoruz. Ama bizim için en önemli şey televizyon üstündeki iki anten. Ve burada sadece TV Woman da var görüyorsunuz. Ve bu yeni eklendiği için Part 4'te bu takımı görebiliriz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Şu ana kadarki en iyi bölüm ve en iyi teoriydi. Benim diyeceklerim bu kadar. Sizler de kendi fikirlerinizi, kendi teorilerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde sizin de teorilerinizi okuyacağım. Hiç merak etmeyin. Kanalıma yeni görürseniz abone olup yandaki bildirim zilini açarsanız ve videoya like'larınızı atarsanız çok mutlu olurum. O zaman benden bugünlük bu kadar. Sonraki teori videosunu bekleyin. Beklemede kalın. Bay bay.